Galatasaray'la ilk önce başlayacağız. Galatasaray adına bu arada en çok konuştuğum isim Mikautadze'ydi galiba.
Evet.
Ve Skriniar'dı.
Doğru.
Ağırlıklı olarak hep transfer gündemi üzerinde ilerledik ki bugünün konu başlıklarında da genelde bu isimler var. Sence çok da yaklaşmışken artık ara transfer dönemi, bu kadar da bu isimleri konuşmuşken bir şeyler netlik kazanacak mı?
Demek Galatasaray'da transfer konuşuyoruz çünkü takım iyi durumda.
Evet.
Hani eleştirilecek çok bir nokta yok baktığımızda.
Doğru.
Burada ligde zirvedesin. O yüzden sadece artık takımı daha da güçlendirmek, Avrupa hedefine doğru ilerlemek için de hamleler yapılacak. Yeni sezona takımı hazırlamak adına yöneldikleri isimler de böyle. Yani Mikautadze ismi gerçekten hani çok zor bir transfer.
Ya ama paralar da çok yüksek paralar.
Demek parayı versen de olmayabilecek işler.
Doğru.
Eskiden Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş genelde ne yapıyor? Yani parayı verince gelebilecek oyunculara gidiyordu. Yüksek ücret veriyordun, bonservis vesaire. Şimdi Galatasaray'ın burada gittiği isim yani paranın dışında ikna etmen de gereken isim. Mikautadze milli takım performansıyla da bir hayli yukarı çıktı ve Lyon bu sıkışıklıkta olmasa belki hiç masaya bile oturmayacağınız bir durumda. Ne olur Galatasaray bu işi bitirirse seneye Mertens'le yolları ayırıp Mikautadze'yi o bölgede net bir şekilde kullanabilir.
Olabilir.
Çok da yerinde bir hamle yapmış olur. Yaşı, fiziki durumu, bir sonraki satış opsiyonları, yani transferde Sara'yla beraber bence başlayan Boey, Sara, Victor Nelsson gibi isimlerle hani yüksek bonservis, daha düşük yaş ve ücretle yapılan hamlelere bence zirvede bir isim eklenir.
Şimdi Mikautadze'nin ardından bir isim daha var. O da Stuttgart'tan Enzo Millot. Onun için de yine 18 milyon eurolar telaffuz ediliyor şu anda.
O da çok zor. Evet. Hı hı.
O da zor gözüken bir transfer dedi.
Evet, orada da 18'i versen de hani o serbest kalma bedeli ama burada oyuncu iknası var.
Evet. Daha zor.
Yani çok genç, müthiş çıkış yaptı.
Çok da genç bir oyuncu, 22 yaşında.
Dribling özellikleri, dikine gidebilme özellikleriyle tam da böyle Galatasaray'ın o bölgede Mertens'in yaşı nedeniyle sıkıntı yaşadığı bazen o durumu çok iyi bir oyuncuyla ikame edebilirsiniz ama gerçekten ben bu işin zor olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Devre arasında kulüpler kolay kolay böyle isimleri de bırakmazlar.
Evet.
Oyuncular da sezon sonunu bekleyip daha iyi bir Premier Lig ekibi, işte üst sıradaki bir Bundesliga ekibi hamlesi peşinde koşabilir. Ara transferde bunlar zor işlerdir.
Özellikle bu ikna süreci de tabii ara transferde daha zor oluyor değil mi?
Hı hı. Tabii. Şimdi İlla ki Okan Buruk konuşuyor. İlla ki yöneticiler konuşuyor. Buradan takım arkadaşları varsa eskiden ya da milli takımdan tanıdığı isimler, onlar devreye giriyor. Günümüzde bu iş böyle yürüyor ama ara transferde Mikautadze'yi Galatasaray bitirirse, ki hala masada olduklarını biliyoruz. Dybala konusunda tamamen frene basılmış durumda. Hem yüksek maliyet hem takım dengesini bozmamak adına. Mikautadze için Lyon'a bir teklif yapıldı. Oyuncuyla da temaslar sürüyor. Bu iş biterse gerçekten Galatasaray kadrosu artık Avrupa'da finali net bir şekilde hedefleyen bir rotaya girecek.
Zaten transfer dönemleri bunun üzerine daha çok yoğunlaşılıyor diye biliyorum. Çünkü açıklamalardan da gördüğümüz kadarıyla artık Avrupa'da bir yerlere gelebilmek değil de final oynayabilmek, bir şampiyonluk olursa bu amaçlanan nokta.
Hı hı. Evet. Şimdi her sezona böyle başlıyorsunuz. Ne zaman Galatasaray Avrupa Ligi'ne kalsa bunu zaten telaffuz ediyor ama bu sefer daha iyi bir oyun var.
Bu sefer evet biraz daha.
Bu sefer yani inişli çıkışlı o zikzaktan daha fazlası var. Takım sana bunu vaat ediyor. Rakiplere baktığın zaman bunu alıyorsun. Yoksa Galatasaray geçen sezon müthiş Manchester maçları, müthiş Bayern Münih maçları oynayıp gidip Prag'a elendi. Evet. Hiç olmayacak iş oldu. Evet. Sezon başı ne kadar hazır olmasan da elenmeyeceğin bir Young Boys'a elendin. Bunlar Galatasaray'ın negatif yönleri ama oyun gelişti. Takım ilerledi. Sara orada Torreira ile müthiş bir ikili oldu. Osimhen diye bir faktör çıktı sahneye. Bunlar da Galatasaray adına bunları vaat ediyor bize. Transfer takviyeleri nasıl olacak? O da bayağı bir etkili olacaktır gidişat.
Bir ismi daha konuşalım ki hatta onunla ilgili haberimizi de bir ekranlara getirelim. Transferde yine anılan bir isim Kolo Muani'ydi. İngiltere'den oyuncuya bir talip çıktığı iddiası var. Bir haberin detayları ekrana gelsin. Yine konuştuğumuz isimlerden biriydi Kolo Muani ve iddiaya göre Aston Villa'da oyuncuya talip olmuş durumda.
Evet.
Tabii Avrupa'dan bu kadar büyük takımlardan talipler gelince de Türkiye Ligi'ni biraz geri plana atar oyuncu ister istemez.
Çok normal olarak futbolun, hayatın gerçeği böyle. Muani zaten isim olarak da çok büyük bir isim. Yani yaş kategorisinde. Zaten büyük maliyetle alınmış bir oyuncu. Çok fazla Türkiye ihtimalinin olmadığı ama nasıl Osimhen, nasıl Icardi hamlesindeki gibi bir ortam oluşursa hemen orada devreye girmek üzere Galatasaray biraz bekliyor.
Fırsat olursa.
Evet, fırsat, çünkü oyuncunun fiziksel özellikleri de Premier Lig seviyesini kaldırabilecek durumda. Oralarda tekrar kendini göstermesi de daha önemli, daha mantıklı yani bütün dünyanın gözü önünde. Paris Saint-Germain de elbette ki paraya bakacaktır. Premier Lig'de onun maliyetini karşılayabilmek daha kolay tabii ki. Ciddi teklifler var. Kiralık olarak hani burada adı geçmiyor galiba ama Nottingham Forest'ın da sabah gördüğüm bir yerde Nottingham Forest'ın da böyle bir hamleye girebileceği. Çünkü onlar da Premier Lig'de iyi bir duruma geldiler. Böyle ihtimaller var ama Osimhen'de de böyle ihtimaller vardı.
Icardi'de de vardı. Bir anda Galatasaray forması giydiler. Ama zor bir iş.
Sence Galatasaray'a bu kadar yıldız isimlerin gelmesi, Icardi ve Osimhen'den bahsettin.
Hı hı. Evet.
Acaba diğer konuşulan, görüşülen transferlerde bunun etkisi nasıldır? Yani
Geçtiğimiz günlerde Torreira'nın bir basın toplantısında açıklamaları vardı. Nasıl geldiğini anlattı. Muslera'nın arayıp ısrarla onu ikna etmesiyle. Bu iş böyledir. Yani bir iş yerine bile gideceksen, yeni bir işe başlayacaksan, tercih yapacaksın.
referans.
Yani referanstan ziyade yani bir arkadaşın oradaysa sana anlatır.
Evet.
Bu iş böyle döner. Galatasaray'a da baktığında şimdi Icardi müthiş bir dönem geçirdi. Osimhen öyle. Mesela Osimhen, Osayi transfer iddiaları vardı Nijerya basında. Osimhen'in bu işi ikna ettiği vardı. L'Equipe'de geçen gün Skriniar haberinde Torreira ile Icardi'nin vesile olduğu sürekli konuştu.
Evet.
Yani bunlar o yüzden de Galatasaray başarılı oldukça daha da başka farklı oyuncuları da buraya çekmek için önemli isimler devreye giriyor.
Peki takım içerisini konuşalım biraz. Tabii transfer harekatı devam ediyor. Yoğun bir mesai harcanıyor bir yandan ama diğer yandan da kadrodaki oyuncuların sözleşmelerini uzatmak adına da bazı hamleler yapılıyor değerli izleyenler. Barış Alper, Yunus Akgün ve Abdülkerim Bardakçı'dan bahsedelim istersen. Özellikle Yunus Akgün'e bir parantez açalım. Birazdan da yine onun takıma bu sezon özelindeki katkılarına bakacağız ama sanırım akla gelen ilk isim artık sözleşmesi uzatılsın, takımda daha fazla kalsın ister.
Evet. Yunus'un performansı gerçekten büyük efor. Bunu sadece de böyle topu ayağına bekleyen, ben yıldızım diye yapan bir durumda değil. Takımın en savaşçı isimlerinden biri. İki kanatta da oynuyor. Görev veriyorsun, orta sahaya geçiyor, 10 numaraya geçiyor. Yani Okan Buruk'un hep yaptığı farklı oyuncuları farklı bölgelerde kullanmakta. Yunus da bunların en önemli ismi.
Sence yeteneğini özellikle bu sezon bu kadar ortaya çıkarmasındaki asıl sebep ne oldu?
Bazen hani Aykut Hoca'nın lafıydı herhalde. Bazı çiçekler her toprakta açmaz.
Evet.
<laughs> Yunus bunu defalarca denedi aslında.
Ya herkes için de geçerlidir bu aslında.
Tabii tabii ama Yunus yani çok yakından takip ettiğimiz, gördüğümüz Galatasaray altyapısından çıkıp büyük beklentiler, sonra bir düşüş. Adana Demirspor'da kariyer zıplaması. Mesela geçen sezon Okan Buruk çok istemişti kalsın diye. Oyuncu gitti.
Evet.
Kiralık olarak gitti. Belki geçen sezon kalsa işte Zaha'ydı, Ziyech'ti derken Yunus hiç kendini gösteremeyecekti.
Kerem de vardı.
Kerem de vardı. Bu sezon o sezonmuş demek ki. Çok net bir şekilde oynadı, yerini buldu. Performansında yani milli takıma mesela yaz aylarında ya Yunus niye oynuyor bu performansla diyenlere de çok net cevaplar verdi.